Sevgili takipçilerim, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. İlk önce bütün peygamberlerimizin annelerine, bütün kadınlarımıza, geçmiş e, Osmanlı kadınlarımıza ama her şeyden önemlisi Zübeyde Hanım'a, bize Atatürk'ü bağışladığı ve Rabbimin emanetiyle kurduğu ülkenin en güzel annesine çok teşekkür ediyoruz. Benim annem yok, çok özür diliyorum ama bütün anneler kıymetlidir. Ben de bir anneyim. Sevgili koçlar, annenize bol bol sarılıyorsunuz. Kadınlar Günü'nü kutluyorsunuz. Çünkü o olmasaydı sen olmazdın. İşinizle ilgili bir evrak konusuyla ilgili tartışmalar yaşayabilir ve yaşadığınız krizler biraz canınızı sıksa da e, akşamüstü bu krizler, öğleden sonra dört beş gibi bu krizler e, bitiş sağlayacak. Yakın dostlarınızın konuşmaları ya da incitici ta- tavırlarından kaynaklı dostlarınızı eleme vaktiniz gerekiyor ve ev taşınması ile ilgili sürpriz kararlar içerisinde olabilir. Bu kararlar size iyi gelecek. İlişki konusunda yapmanız gereken tek doğru şey size ait olanı doğru sahiplenmeniz lazım. Geçmişle ilgili de yaşadığınız acıları geride bırakın. Sevgili boğalar, Kadınlar Gününüz, annelerinizin Kadınlar Günü kutlu olsun. Özellikle iş yoğunluğunuzla ilgili büyük anlaşmalar sizin için hayırlı ve aydınlık gibi gözükse de doğru evrak, doğru kontrol yapmanızı, çünkü sizin duygusal yönünüzün daha ön planda olacağı ve sağlam kapılarla ilgili güzel anlaşmalar söz konusu olacak. Yani öğleden sonra bu anlaşmaların ve imzaların sizin için hayırlı olacağını gösteriyor. Yemek yemek, sohbet etmek, yakın ailenizle vakit geçirmek isteyebilir. Bunun verdiği huzur ve mutluluk size iyi gelecek gözüküyor. Yalnız aşk konusunda da hayatınızdaki insana dokunmak ve onunla güzel vakit geçirmek istiyorsunuz ama geçmiş ilişkinizden de güzel diyaloglar sizi mutlu edebilir diyorum. Sevgili ikizler, kadınlarımız, güzel kadınlarımızın Kadınlar Günü ve annelerinizin de Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Ve iş konularınızla alakalı noktada Ee, uzun süredir planladığınız, eksik olan ne sorun varsa bugün gerçekten çözüme girecek. Maaşınız, konumunuz, mertebenizle ilgili çok güzel başlangıçlar haberi duyacaksınız. Yalnız para konunuzla ilgili bazı karışıklıklarımız söz konusu olabilir. Para ödemelerimizi daha ön planda tutmamız lazım. Bu ara e, dikkat edin, evde bazı aksilikler yaşanabilir, kırgınlıklar ve kardeşler arasında küskünlükler olabilir. Biraz daha kontrollü olmamız daha sağlıklı gözüküyor. Numarasını al Ayşe, içeride konuş yavrum. Ee, daha sağlıklı süreçler gözüküyor. Duygusal olarak da Duygusal olarak da yapmanız gereken tek doğru şey e, karşı tarafa değer verdiğinizi gösterip onun onunla geçireceğiniz her vakti doğru değerlendirmeniz gerekiyor. Bir de sağlık olarak belki boğaz enfeksiyonlarımızı ihmal etmememiz gerekiyor. Sevgili yengeç kadınlarımız, Kadınlar Gününüz, sevgili anneler, Kadınlar Gününüz yürekten kutlu olsun. Ve e, işinizle alakalı uzun süredir çözülmesi, çözümsüz olan evraklarınız, vizeniz, verginiz, borcunuz, krediniz, ne sorun varsa bu bugün o günü çözme dönemimiz olacak ve yapacağımız e, o olumsuzlukları artıya çevireceksiniz. İşinizle alakalı da daha sakin bir ortamın Sessizliği sizi motivasyonunuzu artıracak ve herkesin gülümsemesi size iyi gelecek gözüküyor. Akşamüstü çok yakın bir arkadaşınızın doğum heyecanı ya da hamilelik heyecanını alabilir ve öyle e, yine akşamüstü yakın lise ya da üniversite arkadaşlarınızla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Sevgilinize hediye almak ya da ayrıldığınız kişiden gelecek bir konuşma size hediye gibi gelecek. Şimdiden hayırlı olsun. Sevgili aslanlar, sevgili aslan kadınları ve sevgili anneler, Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun ee, ve hayatınızda iyi ki varsınız, iyi ki güzellikler sizlerle birlikte olsun diyorum. İş konularınızla ilgili tartışmalar, tartışmalar biraz daha geride kalmış olacak. Kendinizi ispatlama daha yoğun bir temponun içerisinde olacaksınız. Özellikle e, evrak, dosya ve hesap alanlarında olan bazı aslanlarda konum değişimi ama sabit alanlarda olanlarda da yer değişimiyle ilgili, yani alanın değişimiyle ilgili konular gündeme gelecek. Öğleden sonra biraz daha dingin bir enerjiniz, daha espritüel yönünüz, dünkü kızgınlığınız geride kalıp daha gülümseme enerjisi yaşayacaksınız. Ve akşamüstü sadece uyuyup enerjinizi düzeltmek ve spor enerjisinde gözüküyorsunuz. Sevgilinizle aranızda biraz diyalog kopukluğu olabilir. Bir güzel bir mesaj ona iyi gelecek diyorum. Sevgili Başaklar, kadınlar ne kadar kıymetli. Annelerimiz, kadınlarımız çok kıymetli. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. <coughs> İşinizle ilgili dünden kalan bazı evraklarınız ve toparlanması gereken birçok şey için gayet güzel bir gün başlayacaksınız. Ve özellikle e, devlette olan bazı başaklar için de sürpriz yer değişimi ya da yöneticinizle ilgili görüşmeler size mutluluk verecek gözüküyor. Eksik olan bir eğitiminiz, tamamlamak istediğiniz noktalarla ilgili de gün içerisinde bu noktayı gayet sağlam bir şekilde toparlayacaksınız. Bu ara farklı işler düşünen başaklar için arayışlar başlıyor. Hadi hayırlı olsun, iyi olacak. Aşk konusunda da özellikle evli çiftlerimizin bu ara çok güzel bir ev anahtarının almak, bununla ilgili birikimlerle ilgili karar aşamanız şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sevgili teraziler, Kadınlar Gününüz, Umutlar Günümüz, annelerimizin kadınları kutlu olsun diyorum. E, bu ara mahkemesel ve estetik konularınızın daha yoğun geçireceğiniz bir gün. Cilt bakımınız ya da gitmeniz gereken birçok alanın yenilenme evresini dünden itibaren düşünüyordunuz. Saç dibi boyalarınız gelmiş olabilir. Öğleden sonra bu planınız var. Ama sabah çok yoğun iş tempolarımız, toplantılar ve konuşmalar ve evraklarla alakalı insanlarla iletişimimiz biraz yorucu olsa da öğleden sonra daha keyifli gülümseyeceksiniz. Ve bu ara en çok ailenize ait çözülmesini istediğiniz bir tapu ya da evrakla ilgili de olumlu öğleden sonra bu cevabı alacaksınız. En önemli şey de hayatınıza yeniden başlayıp kendinizi tamir etmek istiyorsunuz ve her şeyi geride bırakıp yeni siz yaratmak istiyorsunuz. Bir de spor vaktiniz geldi. Unutmayın, spora da yazılın. Sevgili akrepler, kadınlarımız, değerli annelerimiz, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Sevgili kadınlarımız, Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
İşinizle alakalı ailevi sorunlar gün içerisinde olabilir. Gün içerisinde buna meşgul olabilir. Ve özellikle anne soyunuzla alakalı bazı krizleri düzeltmek için mücadele edeceğiniz bir gün ve devamlı telefon elinde onu idare et, bunu idare et, bu arada işi kontrol et derken nefes alamayacak bir enerjiniz var. Ama her şeyden önemlisi büyük anlaşmak istediğiniz iş kapısı ile ilgili de bir telefon diyaloğu ve yüz yüze görüşme zamanı belirlenecek. Bu da size iyi gelecek. Öğleden sonra yakın iş dostlarınızla ilgili geçireceğiniz sohbet hataları görme ve siz de artık işe adapte olma kararı içerisinde olacaksınız. Serbest alanda çalışanlarda ufak tefek paralar, sevinçler yaşanacak. Yalnız sevgilisi olanlarda bir ayrılık rüzgarı ve ters konuşmalar ilişkiyi zorlayabilir. Dikkatli olmanızı öneriyorum ve sağlık olarak da diş eti iltihaplarımız ya da aflar biraz sıkıntı yaratabilir. Sevgili yaylar, kadınlarımız, annelerimiz, değerli kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. E, iş stresinin verdiği noktada yakın dostlarınızla ilgili e, iş bulunduğumuz ekip arkadaşlarımızla güzel bir günü toparlayacağız ve eksik olan projeler ya da eksik işlerle ilgili hızlanma kararı içerisinde, içindesiniz. Gün içerisinde bulunduğumuz noktada toplantıların çok yoğun olacağı, aktif konuşmalar bize keyif verse de karşı tarafın agresif yönlerinden belki rahatsız olsanız da siz gülümsemeyi unutmayın. Bu iş sizin başarınızda, sakın agresif tavırlar sergilemeyin diyorum. Ufak tefek seyahatleriniz, e, yani uçak bileti, evraklarla ilgili yoğun bir öğleden sonra temponuz var ve gitmeniz gereken son evrağınızla ilgili imzaları atmanız lazım. Yolculuk gözüküyor, yolculuk başarıyla gözüküyor. Sevgili konusunda da eşinize, eşiniz, sevgiliniz ya da ilişkinizle ilgili kararsızlığı düzeltme vakti ve bu da size iyi gelecek. Akşam bol uyuma enerjisi öneriyorum. Sevgili oğlaklar, Kadınlar Gününüz, sevgili anneler, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Özellikle çok yoğun bir gün, çevremizdeki insanlar ve çevremizdeki alanda birçok şeyin yenilenme noktası olacak. Koşun annenize, sevdiğiniz kadınlarınıza sarılın, güzellik getirsin ve enerjinizi böyle şifalandırın. E, işinizle ilgili evraklar kaybolabilir ya da çok fazla evran birikmesinden kaynaklı oflayıp poflayıp ben nasıl yapacağım derken saat on bir on ikide ekip arkadaşımızla birlikte hızlanacağız. Yemek arasında söyleyeceğimiz dedikodular, hoş sohbetler sizin enerjinizi daha yüksek. Öyle, öğleden sonra bütün işler dörde beşe kadar bitmiş olacak. Yeni bir iş anlaşması ve yeni proje içinde imzalar atılacak. Yöneticiyle ilgili gerginliklerimiz biraz daha yumuşama noktasında. Yalnız sizin de gitmeniz gereken seyahatlerle ilgili olumsuz düşünüyorsunuz ama çok olumlu geçecek. Hiç korkmanıza gerek yok. Sevgilinize gidin, onu sevdiğini söyleyin. Çünkü onun sizin sevginize ihtiyacı var diyorum. Sevgili kovalar, sevgili kadınlar, sevgili annelerimiz, değerli kadınlarımız, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Son zamanlarda seyahat ve ruhumu dinlendirmek istiyorum ve izin koşturması içerisindesiniz ve bu konuyu da bir an önce çözmeniz gerektiği ve vücut enerjinizi iyileştirmeniz gerekiyor. Ama işinizle ilgili çok fazla yoğun tempolar, evden ya da gideceğiniz seyahatten işinizi kontrol edeceksiniz. Bu da sizin hem motivasyonunuzu hem de enerjinizi hakim kılacak ama yöneticilerinizin biraz sizi böyle hani hırpalaması gibi bir durum olsa da sizin başarınızdan ve işinizden memnun. İşsiz olan kovalar için sürpriz bir diyalog görüşme, iş kapınızla ilgili netliğe kavuşma.
Belki bu ara ilişkinizle son zamanlarda anıları tazelemek, onunla güzel vakit geçirmek ve eski ilişkinizle ilgili de haber alıp canınızı sıkmamanızı öneriyorum. Sağlık olarak özellikle egzama ve saç dökülmelerinize dikkat edin. Sevgili balıklar, kadınlar, kadınlarımızın günü ve annelerimizin kadınları kutlu olsun diyorum. Ve en önemli şey, sizin iş kapılarınızda çok güzel yıldızlar var. Bu öğleden sonra üçe kadar halletmeniz gereken iş konumunuz ve mertebe, mertebeniz için çok büyük bir başarı ve aydınlık olacak. Her şeyden önemlisi de prim ve maaş konusunda ilgili kaygılarınız geride kalacak. Öğleden sonra çok yoğun bir ekip toplantılarımız, yoğun koşturmalarımız, hassas sosyal medya hakimiyetinde işler yapıyorsanız güzel kazançlarında hareketliliği var. Belki de ilişkimizde hafta sonu tatilini şimdiden yapalım, birbirimizle şarj olalım. Bu ara beslenme konularınıza dikkat edin. Mide asitleriniz sıkıntı. Mutlu kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.